Adamın biri çok zengin, yolculuk esnasında bir eve gidiyor. O evin hali de içler acısı. O adam o eve gelince misafir olarak hemen adamın önüne ev sahibi koyun kesiyor, adamın önüne getiriyor. Zengin adam diyor ki ya neden bunu bana getirdin? Keşke getirmeseydin. Zaten sen ihtiyaç sahibi bir insansın gibisinden söyleyince sen diyor Allah misafirisin. Parantez içerisinde Tanrı misafiri değil, Allah'ın misafirisin. Sen benim misafirim olduğun için ben sana alemlerinin Rabbi olan Allah da bana verecek diyor. Yemeği yerken şöyle bir cümle kuruyor. Ben diyor bu hayvanın diyor ciğerini çok severim diyor. Öyle deyince adam bir anda ayağa kalkıyor, sofradan gidiyor. Hemen dışarıda 7-8 tane hayvan var. Hepsini kesiyor. Hepsinin ciğerini getiriyor. Onu görünce şok oluyor. Diyor ki ya neden böyle bir şey yaptın deyince diyor ki sen diyor bana misafirsin diyor. Sonra yiyorlar, içiyorlar. Ondan sonra orayı terk ediyorlar. Zengin olan adam diyor ki böyle böyle başımdan bir olay geçti deyince peki diyor arkadaşları sen zenginliğinle o adama hiçbir şey ikram ettin mi diyor. Etmem mi diyor. Ettim tabii ki diyor. Ne yaptın diyor. 300 tane kızıl deve, yüzlerce de koyun ona diyor hediye ettim diyor. Ne kadar cömert bir adamsın sen diyor. Tebrik ediyorlar. Hayır hayır diyor. Ben diyor cömert değilim diyor. O benden daha da çok cömertti. Ben diyor malımın bir kısmını ona verdim diyor. Ama diyor o kişi diyor bütün malını, mülkünü, varını, yoğunu misafirine ikram etti diyor. Onun için müminler, Müslümanlar cömert olacak. Siz verdikçe Allah da size bu şekilde verecek. Vesselam.